Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
DEKA Müzik Sanatçısı Latif Doğan, vefat eden annesi Ayşe Doğan adına Malatya'nın Doğanşehir ilçesine bağlı Erkenek Mahallesi'nde taziye evi yaptırdı. Açılışta konuşan sanatçı Latif Doğan, annesi Ayşe Doğan adına yaptırdığı taziye evinin yapımında kendisine destek veren tüm kuruluşlara teşekkür etti. Yapılan konuşmaların ardından kurdele kesimiyle birlikte Ayşe Doğan Taziye Evi hizmete açıldı.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Doğanşehir Belediye Başkanı ve diğer belediye başkanlarımız, Sayın Sivil Toplum Örgütü'nün tüm temsilcileri, il ve ilçe, Sayın Siyasi Parti başkanlarımız, Sayın Müftümüz, Sayın Jandarma Komutanımız, Sayın tüm kurum amir ve Sayın müdürlerimiz, Sayın muhtarlarımız, tüm medya mensuplarına görsel yayınsal, hepinize hoş geldiniz diyorum. Tüm sevgili Erkenek halkı ve ayrıca Besni'den gelen bütün misafirlerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Yaptırmış olduğumuz Ayşe Doğan, annemizin adına yaptırdığımız Ayşe Doğan Taziye Evi açılışına, anamız Ayşe Doğan, Hasan Emre abimin şiirinde anlattığım gibi 5 çocuğunu kilim temizleyerek büyütüp bizlere hem ana hem de baba olmuştur. Gönül isterdi ki sağlığında bu eseri yapalım, kendi de onu görsün. Fakat pandemi döneminde denk geldiği için temelini çok geç attık. Biz 5 çocuğu olarak hem kendisinden görmesini, bu gururu yaşamasını istedik. Ama takdir ilahi inşaatını görmüş oldu sadece. Hayır işleri yapmamıza ilk vesile olan o dönemin Besni Kaymakamı, şimdi Malatya Valisi Sayın Hulusi Şahin Valime özel bir teşekkürüm var. Ve Sayın Valim bana ilk hayır işini önererek doğduğum köyün yanında annemizin de gençlik çağlarının geçtiği Yoldüzü, eski adı Mırıhtır köyüne 4 derslik bir okul yapmamı sağladı. Yoksullukla büyüttüğü evlatlarının okul yapması anamızı çok mutlu ettiği gibi bizleri de gururlandırdığını görmek bizleri de çok mutlu etti. Sayın Valime anamıza o gün o gururu yaşattığı ve hayır işlerini yapmamıza vesile olduğu için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yokluğunda ve varlığında hep öksüzü giydirdi, hep yetimleri sevindirdi. Hep varken de yokken de olanı paylaşmayı bizlere aşıladı. Ve bu vesileyle yine burayı yapmamıza ilk vesile olan Sayın annemin de amcasının oğlu olan Sayın Muhtarımız Cengiz Yalvaç'a, ayrıca tüm meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Onlara Allah razı olsun. Sayın Muhtarımızdan Sayın Başkanımızın yanına gittiğimizde Allah razı olsun bizleri çok güzel bir şekilde hem karşıladınız hem bütün meclis üyelerinizle beraber bizlere destek oldunuz. Ben Sayın Başkanıma ve ayrıca bütün meclis üyelerimize, emeği geçen herkese bir alkış sunmalarını istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Şunu söylemek istiyorum. Belki bu taziye evinin biz ekonomi finansman olarak her şeyini sağlamış olabiliriz ama burada hem gecesini gündüzünü katan sevgili kuzenlerim Cuma Öner'e, şu an aramızda yok rahatsız olduğu için ona da Allah'tan şifa diliyorum. Sevgili Barış Öner'e, sevgili Enver Tulo'ya ve tüm kuzenlerime, ayrıca dayılarım Nazım, Selahattin, Mehmet Öner'e, tüm belediye çalışanlarımıza, belediye çalışanımız Sayın Abuzer Altınsoy'a, tüm taziye evinde emeği geçen işçilerimize ve ayrıca beni bir an olsun yalnız bırakmayan, hep birlikteliğimizin olan sevgili kardeşlerim Mehmet, Erdal, Serdal Doğan'a, Hatice Şahin'e ve diğer bütün Erkenek halkın sahiplendiği, kendi evi gibi sahiplendiniz. Bize burada her gün gelip burada da suladınız. Bütün Erkenek halkına sonsuz ama sonsuz teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Eğer unuttuğum kurum, kuruluş, kişiler varsa da affola, heyecanıma verin. İlk kez böyle bir şey konuşmaya yaptım. <laughs> Ayrıca ya burada davetimize tüm teşrif eden herkese sonsuz saygılarımı sunuyorum. Sözlerimi çok sevdiğim Gaziantep'li merhum iş adamı Adnan İnancı'nın sözüyle bitirmek istiyorum. Halktan kazandık, halkla paylaşacağız. Saygılar sunuyorum.